Sivas köftesinin özelliği katkısız olması. Sivas köftesi baharat, ekmek bunlar bulundurmadığı için güzel köfte, daha çok satılan köfte. Yani Türkiye üzerinde en çok satılan köftelerden biri Sivas köftesi.
İçinde neler var Sivas köftesinin?
Sivas köftesinin içinde sadece et var. Hani hayvanın bazı özel bölümleri ve kaya tuzundan yapıyoruz. Sadece tuz ve köfteden yapıyoruz. Hani yapılış biçimi diğer köftelere göre farklı. O yüzden güzel bir köfte oluyor. Bütün Sivas'a paket servisi yapmamıza rağmen satışlar %80 düşmüş durumda.
Evet.
Aha.
Peki koronavirüsten önce bir ayda kaç ton et tüketilmiş, şu an ne kadar tüketiliyor?
Ya o değişiyor hani 4 şubeyi düşünürsek ortalama 4 ton, 4,5-5 ton gidiyordu aylık.
Aylık.
Ama şu an hani zaten tam bir ay olmadı ama hani yüzde dediğim gibi %80 etkiledi yani. Hani biz genelde bizimki restoran tarzı olduğu için paket servisimiz çok yoktu zaten. Hani içeride ağırlıyoruz müşterilerimizi. İçeri servisimiz bizim daha çoktu. O etkilediği için %80 ya hatta %90 şekilde etkiledi, evet aynen. Burada sadece benim köftem yok. Çok çeşit yemeğim var. Ama burada benim günlük 100 kilo en az köftem gidiyordu. Diğer çeşitler hariç. Şu an 25-30 kilo civarında köfte satıyoruz günlük. Hı hı. Yani bu da %80'e falan denk geliyor.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Tavuk falan var mı abi? Tavuk
Tavuk ızgaramız var. Hiç almadım. Tamam. Tamam. Abi söyleyelim. Sen veda et, ben markaları arayayım.
Güzel değil mi? Büyük ihtimalle
Alo. Mahmut Çay oğlum şu faturayı gönder ya. Gönder, sen götür olmadı. Kaç tane teyze bize görüntü olarak?
Bunlar ne kadar abi? Ne kadar?